Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz Salim abi?
Bunu atarsam challenge kapışma.
Arkadaşlar şimdi oyunumuz şöyle, zaten herkes biliyordur birçoğu. Arkadaşlar şimdi mesela ben bunu attım. Girdi diyelim.
Hayır, ilk önce diyeceksin ki
<clears throat> İlk ben diyorum ki mesela bunu atarsam Salim abi gideceksin dışarı bir tur koşup geleceksin diyeceğim. Mesela attım. Abim dışarı çıkacak, bir tur koşup gelecek. Sonra arkadaşlar ya da atamadım, abim bunu yapmayacak, abime sıra gelecek.
burada 9-18 tane kalemimiz var. Bitince geri alacağız. Mesela ben bunu atacağım diyeceğim ki önceden diyeceğim. Bunu atarsam Kuzey peruk takacak, onu da diyeceğim. Peruk takarak video devam edecek. Eğer girerse Kuzey peruk takacak.
Tamam.
Para isteme de var. Her şey var. Bu da TikTok oyunu arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
Ödülü söylüyorum. Ödül yok.
Yok mu?
Evet. Çünkü ceza vereceğim.
Tamam, ben videonun içinde 100 lira 100 lira isterim, atarım, 100 liramı alırım senden, tamam mı?
Ödül yok. Ödül yok. Tamam, ben de senden geri alırım o parayı.
Göreceğiz.
Göreceğiz. O zaman iyi olan kazansın. Videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
İlk Kuzey sen başla, ilk küçükler.
İlk ben atayım. Tamam hadi.
İlk önce bir şey söyleyeceğim.
Bunu atarsam bana 100 TL veriyorsun. Ah be.
Sen kaşındın.
Tamam.
Eğer ben bunu atarsam sen perukla videoya devam ediyorsun. İçinden çıktı.
Bunu atarsam dışarıda bir tur koşup geleceksin.
Tamam. Biz niye atamıyoruz?
Ah! Biraz daha yakınlaştırayım, dur.
Hayır hayır. Hayır, hile yok. Eğer bunu atarsam yine peruk takacaksın.
Girmiyor ya.
Eğer bunu atarsam kırmızı perukla dolaşacaksın.
Tamam. Eğer ben bunu atarsam sen kırmızı perukla dolaşacaksın.
Ya girmiyor. Videonun sonuna kadar koşacaksın.
Videonun sonuna kadar tamam girme. Bunu atarsam kanalının kapanışını ben yapacağım.
Zaten çok saçma bir şey demiştim. Aa! Bunu atarsan bana 200 TL vereceksin.
Girmiyor ya. Eğer bunu atarsam möyleyeceksin 10 saniye bir kameraya bakarak, tamam mı?
Tamam.
Ben de oraya inek efekti koyacağım. <laughs> Tamam mı? Haydi atayım bunu lütfen. Oo! Attım.
Ama bu sayılmaz, böyle yaptım.
Attım. Attım. Sen de at, tamam sen de. Möyleyeceksin möyle. Kameraya bakarak şimdi.
Tamam ama ben de atayım öyle yapacağım.
Hayır tamam.
Hayır ben de atayım öyle yap.
Hayır tamam. İlk önce böyle.
Hayır hayır ben de atayım, ben güvenmişim.
Hayır.
Bunu atarsam o kural silinir. Ya nasıl atamadım ya?
Aynen attım. Böyle kameraya bakarak şöyle yap. Hayır bak.
Tamam.
10 saniye.
Hayır bana ne?
Bak bunu.
Bana ne? Şu kalemimi de alayım.
Arkadaşlar biz kalemleri toplayalım, devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar Kuzey sabahtan beri ağlıyor yok yakınlaştırak diye.
At. At. Hadi at. Bak böyle gelip atmak yok. Böyle atmak yok.
Var tam böyle var.
Hayır yok.
Bak böyle.
Evet böyle atacaksın.
Bunu atarsam kırmızı peruğu alacaksın, video boyunca takacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bunu atarsam kameranın önünde ne diye bağıracaksın.
Tamam. Beni meyleten kendimi eyler, sen me diye bağıracaksın.
Niye orada Karadenizli gibi konuştun?
Ben Karadenizliyim tabii lan. Şaka şaka.
Niye aynı kural? Yani kameranın önüne geçip ne diye bağıracaksın.
Tamam. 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 Hadi kim meyletecek, tamam mı?
Tamam hadi.
Atana kadar, tamam mı?
Tamam hadi.
Atana kadar meyleteceğiz arkadaşlar. 10 saniye ama 10 saniye tutacağım.
Ya nasıl? Ay dur.
Annem bizi var ya bitirecek, masa çiziliyor full.
Ay.
Oy. Ne oluyor? İçme lan. At. Ben atıyorum.
At.
Hadi.
Ya.
Arkadaşlar biz kalemleri toplayalım, devam edelim. Bunu meyleteceğim ben.
Yapalım.
MLM'ye hazır mısın?
Hazırım.
Bak şöyle atmak var. Yok ya, olmuyor ya. Seni meyletmezsen. İçinden çıkıyor.
Ben mi eğleteceğim seni oğlum? Sen beni eğletemezsin.
Evet arkadaşlar, kim meyler videosuna geçtik.
<laughs> Hayır. Yes.
Devam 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 devam.
Devam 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 devam.
İki tane daha var. Ben bir şey demek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi bunu yakınlaştırdık.
Yakınlaştırdık, yavaş yavaş atalım artık.
Aynen çok hızlı atıyoruz böyle.
Aynen, tek tek. Sen de ilk önce.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Dışarıda bir tur atacaksın. Hadi koçum benim, hadi.
Şimdi ben dışarı mı gidiyorum?
Evet, dışarı gidip dışarıda bir tur koşacaksın. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar bu Kuzey'in yaptığı iş iş değil. Şimdi asansördeyim, beni yoruyor. Evde bir şey yapsaydık güzel olmaz mıydı? He canım kardeşim. He? Şimdi beni yoracaksın. Hem de orucum. Allah! Yeter bu kadar. Yeter! Tamam mı? Yeter tamam, üçten yeter diyor arkadaşlar. Ben görevimi yaptım.
Nasıl koşturdum ama seni? Orada havalar nasıldı?
Oruç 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 değil mi? Oruç oruç.
Evet, orada havalar nasıldı?
Çok güzeldi kardeşim. Şimdi bir daha inmek istiyorsan, havaları görmek istiyorsan.
Aynen. Tamam hadi. Hadi.
Şaka şaka, ben seni aşağı indirmem oruçlusun diye ama peruk taktıracağım. Öp peruk. <laughs> O peruk Kuzey'e takılacak.
O parmak mı?
Bunu atarsam Kuzey peruk takacak. Git kırmızı peruğu al gel. Hadi.
Hayır istediğim peruğu sadece peruğu takacaksın dedim, bana ne?
Hayır. Hayır.
Şimdi sen bana bu peruğu taktırdın değil mi?
Evet. Bak peruk taktırma gel. Bak bir kere yaptığımızı bir kere yaptırmam olsun.
Bunu atarsam kırmızı peruğu takıyorsun.
Tamam, bir kere dedin onu, yok artık.
Tamam hadi.
Bir kere dediysen yok. Eğer bunu atarsam o şarkıyı söyleyeceğim.
He. Tamam.
Senin kokun başka, boş ver Louis Paradise söyleyeceğim.
Bunu atarsam sana o şarkıyı söyleyeceğim.
Bak benim dediğimin aynısını söylemek yok.
Hayır söyleyebilirim.
Yok. Bundan sonra yok.
Hadi hadi söyle.
Bundan sonra yok. Bana bunu kazanırsam 100 TL verecek.
Bunu kazanırsam mı?
Bunu atarsam.
Bunu atarsam bana 200 TL vereceksin.
Kardeşim atamıyorsun, bu ne? Bu ne? Bunu atarsam şurada gözlüğü takacaksın.
Tamam. Bunu atarsam sana gözlüğü takacaksın. Ya! Bir şey demedin ki zaten.
Tamam. Tamam at hadi.
Girse yine bir şey olmazdı.
Ne dedin sen? Sen ne dedin?
Ha, ben de bir şey demedim.
Tamam, ben çok komik. Allah'ım yarabbim. Eğer bunu atarsam sana bıyık çizeceğim kalemle.
Ben sana büyük çizeceğim.
Aynısı yok diyor. Ben sana bıyık çizeceğim.
Ay!
Ben sana bıyık çizeceğim.
Hayır ben atacağım.
Tamam. Ben sana bıyık çizeceğim dedim. Çiziyorum arkadaşlar, kalemi getiriyorum. Arkadaşlar çiziyorum şimdi. Dön bana.
Tamam hadi çiz kardeşim.
İstediğimi yaparım. Bu kalem yaz.
Bana ne hayır.
<laughs> Hayır.
Bana ne bu kalemle çizdim bir kere bana ne.
Hayır. Tamam yazdırırım ben.
Bana ne?
Yo, bendeki şans var ya.
Bana ne? <laughs> Hadi atıyorum.
At.
Hazır mısın?
At.
Bunu atarsam
Ne yaparsın?
ben Rubi'sin diyeceksin 10 saniye.
Tamam ben Rubis'im zaten. Eğer bunu atarsam ben Erzurumlu Ronaldo'yum diyeceksin. 10 saniye kameraya bakarak tekrar edeceksin.
Tamam.
Hızlı söylemek yok.
Bunu atarsam sen Erzurumlu Messi diyeceksin.
Bunu atarsam Erzurumlu Ronaldo halay çekeceksin, Erzurumlu Ronaldo'yum diyeceksin. Bir şey demedik. Erzurumlu Ronaldo'yum diyeceksin.
Erzurum Ronaldo'yum diyeceksin.
Erzurumlu Ronaldo'yum.
2,000 years later.
Erzurum Ronaldo'yum diyeceksin.
Erzurumlu Ronaldo'yum diyeceksin.
Erzurum Ronaldo'yum diyeceksin.
Erzurumlu Ronaldo'yum diyeceksin. 10 saniye.
Erzurum Ronaldo'yum.
10 saniye dedik, bak kuralları çiğneme.
Erzurum Ronaldo'yum. Bunu atarsan bana 100 TL veriyorsun.
Tamam hep 100 TL veriyoruz zaten. Bunu atarsam 1 dakika boyunca halay çekeceksin, süre tutacağım, orayı hızlandıracağız. Tamam mı?
Tamam hadi. Sen bir dakika ala çekeceksin.
Sen 1 dakika halay çek. Çek. Çek sen. Hayır halay dedik bak Kuzey harbi oynamayacağım.
Hayır halay bu.
Kuzey.
Benim bildiğim halay bu.
Kuzey hadi.
Benim bildiğim halay bu.
Kuzey hadi Allah aşkına.
Benim bildiğim halay bu.
Kuzey ben aşağıda koştum, oynamayacağım şimdi.
Benim bildiğim halay bu.
Çek sandalyeyi bak şöyle halay böyle, tamam mı hadi. Çek sandalyeyi. Bir dakika boyunca kalk ayağa, mızıtma. Mızıtma, kalk ayağa çek.
Aferin, şimdi oturuyorum sen.
Ver şunu.
Ah, ne oldu ağla.
Bunu atarsam 1-2 dakika halay çekeceksin.
Hayır, ben halay çekeceksin saymam. Atsaydın da saymazdım.
Ver.
Öyle yok.
Kalemi ver.
Halay çektim dedim mi dedim.
Tamam.
Bunu atarsam Salim abim adamın dibidir. Benden daha iyidir yarışmalarda. Aynısını demek yok. Tamam, bir şey demedim.
Yanlış yaptım.
Salim abim benden daha iyi.
Onu saymazdım ki.
Tamam hadi kardeşim.
Bunu atarsam kameranın önüne yüzde Messi'yim diye bağıracaksın.
Ağlıyorum. Ben de bunu atarsam 10 saniye boyunca çığlık atacaksın.
Tamam. Ben bunu atarsam benim hani babam var ya. Onunla dans edip boş ver Louis Gucci Prada şarkısını söyleyeceksin, tamam mı? Ya!
Ben bunu atarsam yine çığlık atacaksın. Yine kalem bitti arkadaşlar.
Bir saniye. Ben bunu atacağım.
Tamam at hadi, at hadi.
Bunu atarsam yine aynısını yapacaksın Bobo'yla boş ver Louis Gucci Prada.
Tamam. Bitti. Şimdi kalemler toplayıp yine izleyici yani.
Ay!
Oo.
Wow!
Bunu atarsam babamın önünde böyle yapacaksın. Babama, tamam mı?
Tamam hadi.
10 saniye. Ana bu ne lan?
Ay sayılmaz o, sayılmaz o, sayılmaz o.
Hayır sayılır, sen de öyle atacaksın, bırak. Bırak.
Aa!
Git böyle at bak.
<laughs>
Hayır. Hadi.
Bunu atarsam sen yapacaksın onu.
Bunu atarsan babamın yanına gidip dındırırın dındırır yapacaksın. Ben de seni çekeceğim sadece.
Bunu atarsam Bobo'yla dans edip boş ver Louis Gucci Prada şarkısını söyleyeceksin.
Tamam.
Ya!
Baba var ya, ben buna neler yaptırdım. Peruk taktırdım. Sonra yüzünü boyayacaktım, kalem bitti.
Ben de bunu baba ben de bunu dışarıda bir tur attırıp koştururum.
Bunu atarsan babamın önünde böyle yapacaksın. 10 saniye.
Tamam.
Yürümüyor ya.
Ben bunu atarsam Bobo'yla bir dakika boş ver Louis Gucci
Ben atayım mı?
At.
Prada.
Bana attı. Tamam hadi.
Ben bunu atarsam Bobo'yla boş ver Louis Gucci Prada şarkısını bir dakika söyleyeceksin.
Oy, babam atıyordu.
Oy!
Bunu atarsam yine dediğimi yapacaksın. Babamın önünde dans edeceksin.
Tamam. Ben bunu atarsam yine Bobo'yla şey yapacaksın.
Yürümüyor ya.
Dans edeceksin.
At hadi. Baba ne yaptırayım bunu, her şeyi yaptırdım.
İlk önce sen bir at da atamıyorsun ki.
Hayır, attıktan önce demen lazım.
Dans etsin işte.
Tamam, dans edene kadar atacağım.
Ben de Bobo'yla dans edene kadar atacağım.
Tamam. Aa, babamın önünde dans et, dans edene kadar atacağım. Çekeceğim, dur telefonla çekeceğim.
Hayır, babam önümde zaten babam.
Hayır seni çekeceğim, hayır seni
Hayır.
Tamam hayır oradan çek dans etsin.
çekeceğim. Et dans. Böyle böyle.
Dans et. Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Atıyorum, hazır mısın?
Ne diyeceğim?
Bunu atarsan Bobo'yla bir dakika dans edip boş ver Louis Gucci Prada şarkısını söyleyeceksin.
Tamam, babayla dans. Tamam.
İmkansız bir şey yap. Bunu atarsam oradaki gözlüğü takacaksın. Oo, git tak. Şu gözlüğü ama. Şu gözlüğü. Tak onu. Arkadaşlar Kuzey'i neler yaptım bak. Salim Yanık dümdüz burada duruyor, bu peruklu gözlüklü. Güç işte güç. Anam anam anam.
Bir şey değil mi? Bu gözlük biraz değişik gösteriyor ha.
Geç geç geç. Bir şey olmaz.
Gerçekten çok değişik gösteriyor.
Arkadaşlar at sen onu, birini bana vereceksin.
Bunu atarsam bu peruğu sen takacaksın.
Tamam ver. Ver bende. Bunu atarsan babamdan 500 lira alıp bana vereceksin. Girmedi.
Girmedi.
Arkadaşlar gözlüğü çıkarıyoruz. Gözlük numaralıymış. <laughs> Ben de takacağım, bekleyin. Yok <laughs> yok yok, aynen.
Bulanık gösteriyor değil mi?
Aynen.
Ver.
Bu son tur bak. Bu son kalem bitince de bitiyor arkadaşlar.
Bunu şuraya koy. Tamam hadi.
Yap.
Bunu atarsam kırmızı perukla kapanış yapacaksın. Hadi.
Öyle mi?
Yarısını bana ver. İki tanesini bana ver. Bende çok az var.
Elleme. Bunu atarsam son ses kulaklıkta müzik dinleyeceksin.
Tamam. Bunu atarsam mes diye bağıracaksın.
Yaptık. Olmaz. Yaptık. Sen yapacaksın.
Tamam. Bunu atarsam babayla dans edeceksin.
Tamam bir dans ettirelim son. Bunu atarsam tak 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 yapacaksın, tamam mı?
Bunu atarsam babayla dans edeceksin.
Bunu atarsam tek tek yapacaksın.
Bunu atarsam babayla dans edeceksin.
Bunu atarsam benim iskelet adamla dans edeceksin.
Bunu atarsam babayla dans edeceksin.
Bunu atarsam iskelet adamla dans edeceksin.
Bunu atarsam babayla dans edeceksin.
Bunu atarsam iskelet adamla haptırıvıtti diyeceksin.
Bunu atarsam babayla dans edeceksin. Dur bir saniye, hayır hayır.
Bitti. Bitti. Tamam ben de bir tane alıyorum. Bu son. At.
At. İlk sen atıyorsun.
At.
İlk sen atıyorsun, hayır.
At.
İki şansım var benim.
Tamam. Şansın niye var senin?
İki şansım var.
Niye sen?
Bunu atarsam babayla dans edeceksin.
Tamam. Bitti.
Ya hayır ya.
Oyun bitti. Oyun bitti. Kapanış yap.
Tamamdır yeter.
Arkadaşlar yine ben karlı çıktım ama para alamadım bundan.
Evet.
Benim hayallerim vardı. Bundan para alacaktım. Sadece ceza yaptırdı.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyorum.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.